Şimdi bizim bugün inşallah 27 öğrencimiz mezun oldu. Bu öğrencilerimiz psikolojik danışman oldular. Yasal, ruhsatlı, yetkili yerlerini açacaklar. Şimdi bizim eğitimimizin şöyle bir mottosu var. Önce kendi hayatını değiştir, sonra insanlara faydalı ol, bunu meslek edin. Onun için buradaki mezun arkadaşlarımın büyük bir çoğunluğu kendi yerlerini açacaklar. Belki devlet kurumlarında çalışacaklar, belki özel kurumlarda çalışacaklar. Ama önce kendi hayatına, kendine, kendi ailene, çocuğuna faydalı ol. Hepsi faydalı oldu. Zaten biz bunu ödev olarak verdik eğitim süresince, 1,5 yıl içerisinde. Sonra da bunu meslek edin. Bu mesleğin karşılığında psikolojik danışman olarak ruhsatlı yerini aç ve çalış. Onun için çok mutluyuz. Bugün dördüncü grubumuz mezun oluyor inşallah. Şu an açıkta devam eden, eğitimleri devam eden beşinci ve altıncı grubumuz da var.
Bundan sonra bu eğitimler devam edecek mi? Nasıl ve nasıl bir periyodik süreç içinde devam edecek?
Eğitimlerimiz devam edecek. Eğitimlerimiz devam edecek. Şu an 6. grubumuz var ama 7. grubu Hollanda'da açmayı planlıyoruz ama bu şekilde açmaya devam edecek. Bizim amacımız şu, temel amacımız bütün Avrupa'da hem bizden hem bilimsel yöntemler kullanan uzmanların olması. Çünkü ya bilim yok uzmanlarda ya da kendi kültüründen uzaklar. Bizim ihtiyacımız olan, buradaki gurbetçilerin ihtiyacı olan, diğer insanların da ihtiyacı olan, kendi kültürünü bilen, anlamış, kavramış, farkında olan ama bilimsel yöntemlerden taviz vermeyen, bilimi yaptığı işin merkezi haline getirmiş uzmanlara ihtiyaç var. Biz de tam bu işi yapıyoruz. Bizim şöyle bir güzel tarafımız var. Almanya'da yüz yüze psikolojik danışmanlık eğitim veren tek kurumuz. Diğer bütün kurumların hepsi uzaktan eğitim sistemiyle yapıyorlar. İkincisi, bizim dört tane ISO belgemiz var. Bir tane de Alman devletinin verdiği AZAV diye bir belgemiz var. Bu belgelere sahip başka kurum yok toplamında. Yani biz Almanya'nın en prestijli sertifikasını veren ve aynı zamanda bilimsel içerikleri veren ve kendi kültürünün de farkında olan uzmanlar yetiştiren tek kurumuz. O yüzden çok mutluyuz, çok gururluyuz. Bir de arkadaşlarımızda inanılmaz bir potansiyel fark ettik. Ne? Mesela başka iş yapıyor, talihsizlik, işte bu işlere girememiş zamanında ama arkadaşımızın öyle bir yeteneği var ki bu işi yapmak için. Sadece imkan oluşmamış. Biz o arkadaşlara o imkanları sağlıyoruz. O yüzden çok mutluyuz.
İsmim Necla Bayır. Uzun zaman turizmle meşguldüm. Ve insanların vermiş olduğu ağır yüklerden bir an önce kurtulmak istiyorum. Kendimi hayatımda birçok yükler taşımaya başlamıştım çocukluğumdan, ailevi problemler, iş hayatındaki yaşadığım sıkıntılardan kurtulmak için kendime bir yol ararken hocamızla karşılaştım. Ve bu hocamızın verdiği kaliteli eğitim sayesinde o yükleri bir an önce sırtımızdan atmaya hazırım. Ve aynı zamanda benim gibi ağır yükler taşıyan insanların bir an önce yükleri sırtlarından atabilmesi için de yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ve bu mesleği elimden geldiği kadar en güzel bir şekilde hocamızın da verdiği değer içerisinde götürmeyi, bu konuda başarılı bir adım atmayı çalışıyorum. Ve meslek olarak da bunu fırsatı yapmaya başlıyoruz.
Uzman psikolojik danışman Sevgi Yaman. Hocamız bize bu eğitimlerinde hayatlara dokunabilmeyi öğretti. Sihirli bir değnek gibi hepimizin hayatına dokundu ve bakış açılarımızı olumlu yönde değiştirdi ve geliştirdi. Bizler de hocamızdan öğrendiğimiz bilgilerle ve tekniklerle başka insanların hayatlarına dokunmaya devam edeceğiz. Emeği geçen tüm ekibe teşekkür ederim.
İsmim Selim Çatal. Duisburg'dan geliyorum. Çok değerli bir eğitim süreci oldu bizler için. Bu eğitimde çok güzel dostluklar edindik. Çevremize çok faydalı olduğumuzu hissettik, fark ettik. İyi ki katılmışız. Hocamızın da verdiği, bize vermiş olduğu değerli katkıları falan çok önemliydi. İyi ki katılmışız. Herkese de tavsiye ederiz burada.
Bu okula ilk katılmışım hayat okulu gibi bir şey. Herkese tavsiye ederim. Çünkü gençlerimiz evleniyor ama nasıl evli olunur, kalınır, mutlu olmanın kuralları nedir? Hiç bilmiyoruz maalesef. Çocuklarımızı evlendiği zaman nasıl mutlu olunur, daimi olmak için neler gerekli bilmiyoruz. Ama bu okulu yaptıktan sonra, bitirdikten sonra nasıl mutlu olunur? Evet, ben çok güzel öğrendim. Herkese tavsiye ederim. Çocuk yetiştiriyoruz ama nasıl yetiştirmemiz gerekir, nasıl kişilik oluşturmamız gerekir, gerekli karakter
Zaten şey olarak geçiyor. Kendini için geçiyor.
Hiçbir bilgimiz olmadığı için bu okulu okuduktan sonra nasıl olunur bunu öğrendim.
İlerleyen Sen tabii sen bileceksin. Nihai kararı sen vereceksin.
Ve bu okula katılmak isteyen, eğitim almak isteyen herkese tavsiye ederim. İyi ki katılmışım. Sırada kızım var. Bu okulu devam okuyor. 6 ay sonra onun mezuniyeti var. Herkese tavsiye ederim.
Ben Yusuf, Münih'ten katılıyorum. Bu eğitimi önce kendime ve çevreme, aileme katkısı olma adına aldım. Bu eğitimde öğrendiklerimiz bütün kültürsel ve bilimsel her şeyi inşallah insanlara gösterip, öğretip insanların elini tutmak için mesleğimi inşallah icra edeceğim.
Ender Kandemir, Remşe'de yaşıyorum. Daha önce gruplarda eşim mezun oldu buradan ve çok güzel bir eğitim süreci olduğunu gördüm. Bu eğitim sürecinden ben de geçip pişmek istedim tekrardan biraz. Daha önceden de şeyde dediğim gibi yani benim bir dönüm noktam oldu. Kişisel gelişim açımdan çok önemli bir okul ve eğitim oldu. Zafer hocamıza ve eğitimde katkısı bulunan bütün arkadaşlara ayrıca ayrıca teşekkür ederim. Çok güzel ve verimli bir süreç oldu. Herkese tavsiye ederim. Buyurun gelin okula kayıt olun.
Merhaba, ben Dudu Tarım, psikolojik danışmanım. Bugünden itibaren hocamın eğitimlerine katıldım. İyi ki de katılmışım. Hayatımda çok güzel bir pencere açıldı ve hedefim bundan sonra başka insanların hayatlarında da bir pencere açmak, oraya bir ışık tutmak. Hocamızın bize verdiği bu bayrağı devam iletmek, götürmek.